Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir video ve yeni bir modelle yine birlikteyiz arkadaşlar. Bugünkü videoya geçmeden önce kanalıma hala abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olup beğenirseniz sevinirim. Hızlı anlattığımı düşünüyorsanız videonun sağ üst köşesinde ayarlar bölümünde istediğiniz ayarda ayarlayıp izleyebilirsiniz arkadaşlar. Bugün sizlere hazırladığım modele ben üç renk kullandım. Çimenli yine yeşil yaptım arkadaşlar. Siz yeşilini sevmiyorsanız yapacağınız yazmanıza bağlı. Yazmanız desen ise deseninden veya zemininden yapabilirsiniz. Motiflerine iki renk kullandım arkadaşlar. Açık fuşya ve sütlü kahve kullandım arkadaşlar. Ben modeli sizlere anlatmak amacıyla bu üç rengi seçtim. Siz yapmak isterseniz yine size kalan bir şey arkadaşlar. Yazmanıza bağlı. Yazmanız desen ise desenlerden renk seçimi yapacaksınız. Ve ben motiflerine iki renk kullandım. Siz tek renkle de yapabilirsiniz veya renklerini çoğaltabilirsiniz. Yine size kalan bir şey arkadaşlar. Kullandığım tığım yirmi bir numara. Ve bugün sizlere hazırladığım, şimdi sizinle birlikte bir motifini yapacağımız modelde bu arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Gördüğünüz gibi yine güzel ve hoş duran bir model arkadaşlar. Bugün bu modeli anlatacağım sizlere. Ve yine gördüğünüz gibi dip dibe yapmışım. Ben modeli sizlere anlatmak amacıyla bu şekilde yapıyorum arkadaşlar. Siz ara boşluğunu genişletmek isterseniz ben bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tane üç tane zincirden oluşan, daha doğrusu üç zincir çekerek on kez ilerledim arkadaşlar. Siz genişletmek isterseniz bu sayıyı çoğaltacaksınız. Ve şimdi birlikte yapım aşamasına geçelim. Öncelikle sizlere çimenini anlatacağım arkadaşlar. Sürçülisan edersem şimdiden affola. Arkadaşlar ben tığlamayı da üç zincir çekerek yaptım. Onu da belirttikten sonra şimdi sizinle birlikte yeni başlamış gibi ipimi sık iğne ile sabitledikten sonra üç tane zincir çekiyorum ve sıradaki kutucuğa giriş yapıp sık iğne ile bağlıyorum. on kez ilerleyeceğim. üç zincir ve sıradakine giriş yapıp sık iğne ile kapatıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz oldu ve bununla on oldu arkadaşlar. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş zincir bir kez doladım. Sıradaki kutucuğu boş bırakıp ikinciye giriş yapıyorum ve iki, iki çekip ikili trabzan yaptım. Yeniden bir kez doladım, giriş yaptım aynı kutucuğa, yine ikili trabzan yaptım, bir kez doladım. İkinci sıradaki kutucuğa giriş yaptım ve yine iki kez çektim. İlkine iki tane, ikincisine üç tane ikili trabzan yapıyorum arkadaşlar ve toplamda beş tane üçlü pardon ikili trabzan yapmış oldum. Şimdi modeli ters çeviriyorum ve bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir. İlk yaptığım ikili trabzan tepesinden giriş yaptım ve sık iğne ile bağladım. altı tane zincir yuva olacak arkadaşlar.
Ve şimdi bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir ve iki kez doluyorum. Yaptığım altı tane zincirden oluşan bölüme giriş yaptım ve önce bir, sonra iki, sonra iki ve sonra iki çekip dörtlü trabzan yaptım. Ve şimdi dörtlü trabzan yandan giriş yapıyorum sık iğne işlemiyle. Yaprağını anlatacağım arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Ve bir tane zincir çektikten sonra ilmeğimi şu uzunlukta tutuyorum arkadaşlar. Yeniden trabzan dibinden giriş yaptım. Yine bir zincir çektikten sonra ilmeğimi aynı boyutta uzattım. Tekrardan giriş yaptım. İpimi çektim. Bir zincir çektikten sonra yine ilmeğimi uzattım arkadaşlar. Toplamda dokuz tane ilmek biriktireceğim ve bu dört oldu. beş, altı, yedi, sekiz ve bu dokuz oldu. Şu anda dokuz tane ilmeği biriktirmiş oldum arkadaşlar. Şimdi tümünü sırayla tek tek kapatacağım. Şöyle ipimi aldım. İlkin arasından giriş yaptım ve ilmeğimi çıkarttım. Tekrardan ipi aldım. İkincisinin arasından giriş yaptım ve yine ilmeğimi şöyle gördüğünüz gibi çektim aradan. Tekrardan aynı şekilde tümüne aynı işlemi yapıyoruz arkadaşlar. Tümünün arasından giriş yapıp çekip kapatıyorum. Şu şekil sırayla hepsini aynı şekilde kapatıyorum ve bu sonuncu. Sonuncusunu da kapattıktan sonra şimdi bir, iki, üç, dört ve beş tane zincir. Hemen sıradaki ilmeğin arasından giriş yapıyorum. beş tane zinciri sık iğne işlemiyle bağlıyorum. Ve şimdi tüm ilmeklerin arasından giriş yaparak sık iğne ile dolgu yapıyorum tepelerine. Tümüne aynı işlem arkadaşlar. Tümünün arasından giriş yapacağım ve sık iğne ile bağlayacağım. Atlamıyoruz hiçbirini arkadaşlar. Tümüne aynı şekilde sık iğne işlemiyle bağlıyoruz. Bu modele bu yaprağı yaptım ve güzel de oldu. Ve bu sonuncu ilmek. Tümüne aynı işlemi yaptıktan sonra yuvaya giriş yapıyorum sık iğne işlemiyle. Şöyle göstereyim, yaprağını yapmış olduk arkadaşlar. Bir tane daha sık iğne yaptıktan sonra bir, iki, üç, dört, beş zincir ve üç kez doluyorum. Yuvaya giriş yaptım ve iki, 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 iki çekip kapattım. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş ve altı zincir yaptığım trabzan yanından giriş yaptım. Sık iğne ile bağladım. Tekrardan beş zincir.
Ve beş zincir yuvaya giriş yaptım ve sık iğne ile kapattım. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş zincir ve sıradaki kutucuğu boş bırakıyorum. Tığ batıda ikinciye giriş yaptım. Sık iğne ile bağladım arkadaşlar. Ve şimdi üç tane zincir çekerek tekrardan ilerliyoruz. Modelin çimeni böyle devam ediyor arkadaşlar. on kez ilerledikten sonra yine beş tane zincir çekip beş tane ikili trabzan yaparak devam ediyoruz. Ben şimdi sizlere motif aşamasını anlatacağım. Evet arkadaşlar, ipimi bir ilmekle bağladıktan sonra modeli alıyorum ve yedi tane zincirden oluşan yuvaya giriş yapıyorum. İpimi öncelikle sık iğne ile bağlıyorum yuvaya. Ve ardından bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz tane zincir. Yine aynı yuvaya giriş yaptım. Sık iğne ile bağladım. Tekrardan dokuz tane zincir çekip devam ediyorum. altı, sekiz ve bu dokuz. Yeniden yuvaya giriş yaptım ve sık iğne ile bağladım. beş tane dokuz zincirden oluşan pırpır yapacağım arkadaşlar. Ve bu dokuz. Tekrardan dokuz zincir ve bu beşinci olacak. Yuvaya giriş yaptım. Sık iğne ile bağladım. beş tane dokuz zincirden oluşan pırpır yaptıktan sonra modeli ters çeviriyorum. Ve bir, iki, üç, dört, beş zincir, hemen sıradaki pırpırın tepesine giriş yapıyorum. beş tane zinciri sık iğne ile bağladım. Ve şimdi ara geçişte altı tane zincir çekiyorum arkadaşlar. Ve sıradakine giriş yaptım. Sık iğne ile bağladım. Tekrardan ara geçişte altı zincir ve sıradakine giriş yaptım. Sık iğne ile bağladım. Tekrardan ara geçişte altı zincir ve sıradakine giriş yaptım. Sık iğne ile bağladım. Ve yine ara geçişte altı zincir arkadaşlar. Sıradakine giriş yapıyorum ve sık iğne ile bağladım. Ve şimdi hemen yanındaki yaprağın tepesine sık iğne ile dolgu yapmıştık arkadaşlar. Yukarıdan aşağıya doğru bir, iki, üç ve dördüncüye giriş yapıyorum. Şu şekil sık iğne ile bağladıktan sonra modeli ön yüze çeviriyorum arkadaşlar. Arada ipim dolaştı. Şunu açma. Evet arkadaşlar, ipi açtıktan sonra tekrardan şimdi sık iğne ile bağladıktan sonra sıradaki altı zincirden oluşan ilk yuvaya giriş yapıyorum. Sık iğne ile ardından Bir kez doladım, giriş yaptım. Yine iki, iki çekip kapattım. Bir kez doladım, giriş yaptım ve önce bir, sonra iki ve sonra iki çekip kapattım. İki kez doladım, giriş yaptım ve iki, iki, iki çekip kapattım. İki kez doladım, giriş yaptım. Ve önce bir, sonra iki, sonra iki ve sonra iki çekip kapattım. Şimdi üç kez doluyorum, giriş yaptım ve önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki ve sonra iki çekip kapattım. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş zincir, son yaptığım trabzan yanından giriş yaptım ve sık iğne ile bağladım arkadaşlar. Şimdi on bir tane sık iğne dolgusu yapacağım buraya. İpsiz giriş yapıyorum, çekip kapatıyorum. İpsiz giriş yapıp çekip kapatıyorum. on bir tane olacak. Ve yedi, sekiz, dokuz, on ve bu on bir oldu. Tekrardan aynı yuvaya giriş yaptım. Sık iğne ile bağladım arkadaşlar. Tümüne aynı işlemi yapacağım. İlkini yapmış oldum. Şimdi ikinci yuvaya sık iğne işlemiyle giriş yaptım. Ve ardından bir kez doladım. Yine aynı şekilde devam ediyorum. Ve iki kez doladım. Üç kez çekiyorum. İki kez doladım. Dört kez çekiyorum. Ve üç kez doladım. Beş kez çekiyorum arkadaşlar. Ve şimdi beş zincir, ardından on bir tane sık iğne dolgusu. dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on ve on bir. Aynı yuvaya giriş yaptım tekrardan. Ve şimdi üçüncü yuvaya giriş yapıyorum sık iğne ile. Buraya da aynı şekilde bir kez doladım ve iki kez çektim, bir kez doladım ve üç kez çekiyorum. İki kez doladım, üç kez çekiyorum ve iki kez doladım, dört kez çekiyorum ve üç kez doladım, beş kez çekeceğim ve ardından beş zincir, trabzan yanından giriş yapıp sık iğne ile bağladım ve şimdi on bir tane dolgu yapıyorum sık iğne işlemiyle.
Ve bu on bir. Tekrardan aynı yuvaya sık iğne ile giriş yaptıktan sonra son yuvaya giriş yaptım sık iğne ile. Ve buraya da işlem aynı arkadaşlar. Bir kez doladım ve iki kez çektim. Bir kez doladım. Şimdi üç kez çekiyorum. İki kez doladım. Üç kez çektim. İki kez doladım. Ve dört kez çekiyorum. Ve şimdi üç kez dolayacağım. Üç kez doladıktan sonra giriş yaptım ve beş kez çekiyorum. Ve şimdi beş zincir sık iğne ile bağladıktan sonra şimdi de sık iğne ile dolgu yapıyorum. Aynı trabzana ve bu dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on ve bu on bir. Tekrardan aynı yuvaya giriş yaptım sık iğne ile. Ve şimdi bir tane zincir çekiyorum arkadaşlar. Pardon, iki tane zincir çekeceğim. Ve tığ batıda sıradaki kutucuğu boş bırakıp şöyle göstereyim. üç tane zincir çekerek ilerlemiştik. Hemen motifin yanındakini boş bırakıp ikinciye giriş yapıyorum. Ve sık iğne ile bağladıktan sonra bir tane zincir çekip ipimi kesip koparıyorum arkadaşlar. Motifimiz bu kadar. Şunu hemen yakacağım. Şöyle elimle de düzeltmem lazım. Şu anda ütüsüz, ütülendikten sonra daha güzel duracak arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Sizinle birlikte bir motifini yapmış olduk. Gördüğünüz gibi çok da güzel durdu. Evet arkadaşlar, bugünkü modelimiz bu. Ve ben bu renkleri seçtim sizlere anlatmak amacıyla. Siz yapmak isterseniz her zaman belirttiğim gibi yapacağınız yazmanıza bağlı. Yazmanız desenli ise desenlerden renk seçimi yapacaksınız arkadaşlar. Ben motifine iki renk kullandım. Siz tek renkle de yapabilirsiniz veya renklerini çoğaltabilirsiniz. Yine size kalan bir şey arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Gördüğünüz gibi çok da güzel duran bir model oldu yine. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadar. Kanalıma da hala abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olup beğenirseniz sevinirim. Sürçülisan ettiysem affola. Şimdilik hoşça kalın. Allah'a emanet olun.